Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle jQuery Mobile'da e, butonların yapımını öğrenmeye çalışacağız. Evet, öncelikle ben e, buraya kodlarımı yazdım. Yani zaman kaybetmemek açısından e, başlık, alt bölüm ve e, main kısmı, content bölümünü e, buraya yazdım. Şimdi buraya bir buton ekleyelim. Evet, type'ı buton olan, value'su da e, buton olsun. Evet. Bakın bir buton geldi. Bakın sayfayı ne kadar büyütürsek büyütelim buton da aynı şekilde büyüyor. jQuery'nin Mobile'ın zaten en güzel özelliği de e, cihazınızın boyutuna göre, mobil cihazınızın boyutuna göre tekrardan kendini boyutlandırmasıdır. Evet, başka bir buton ekleyelim. Farklı bir yapıda bir buton ekleyelim. Bakın buton dedik. İkinci buton diyelim buna da. Şimdi bakalım. Evet, ikinci butonumuz da gördüğünüz gibi geldi. Şu köşelerdeki ovalliği görüyorsunuz. Bunu normal keskin şekle dönüştürmek için şuraya class U I button diyorum. Evet, bakalım. Bakın şimdi daha farklı, köşesi daha keskin bir e, şekil aldı. Link verirken peki nasıl yapıyoruz? A href diyelim. Diyez koyalım. Link diyelim. Bakın şimdi linkimiz normal bir şekilde geldi. Fakat biz bu linki buton haline dönüştürebilir miyiz? Evet, dönüştürebiliyoruz. Class diyoruz. Yine U I button kısaltmalarını yazdığımızda bakın yine bu da buton şekline dönüştü. Peki başka ne yapabiliriz? Ee, bu butonların çektiğimiz zaman bakın butonlar büyüyor. Butonun sadece içeriğin, e, içeriğin boyu kadar olmasını istiyorsak onu da şu şekilde yapıyoruz. Şunu da silelim, buton yapalım. Evet, class U I button. Buraya da U I button inline yazıyorum. Bakalım şimdi ne oldu? Evet, bakın yazının e, yazı ne kadarsa butonun boyu da o kadar oluyor. Biz çektiğimizde bakın herhangi bir şekilde buton büyümüyor. Evet. Bu olmadığında ne oluyordu? Tekrar hatırlayalım.
Bakın buton cihaz ne kadarsa o kadar büyüyordu. Evet, demek ki buraya U I button inline yazdığımızda, U I button'a ek olarak U I button inline yazdığımızda yazının boyutu kadar butonun da boyutu ona göre şekilleniyor. Evet. Peki başka ne yapabiliyoruz? Şimdi bir sayfa daha oluşturalım. Evet. Bu da sayfa iki olsun. Burası sayfa bir. Buraya bir link verelim. Evet. Buraya da başka bir link verelim. Burada sayfa bir diyelim. Şu anda klasik bir şekilde yaptık ama e, tabii ki linkin adını yazmadığımız için sayfa bire git. Buraya da sayfa, özür diliyorum, buraya sayfa bire git. Buraya sayfa ikiye git olsun. Evet, sayfa ikiye git dedim. Sayfa ikiye gitti. Sayfa bire git dedim. Sayfa bire gitti. Bunu zaten daha önce öğrenmiştik. Peki burada ne yapıyoruz? Bunu buton şekline dönüştürebiliriz. U I button dediğimizde, evet, buraya da diyelim yine aynı şekilde U I button dediğimizde bakın ne oldu? Evet. Sayfa bire ve sayfa ikiye gitti. Peki burada başka ne yapabiliriz? Evet, bir de back e, özelliği var. Yani geri dön, önceki sayfaya geri dön özelliği var. Bunu da şuraya sayfa bir yazmamıza gerek kalmadan bir önceki e, sayfada neredeysek bakın buraya diyez koymamız yeterli. Evet. Data rel back diyoruz. Şimdi birden ikiye geçtiğimizde ikiden otomatikman bir önceki sayfaya dönüş yapacak. Sayfa ikiye git dedik. Sayfa bire git diye bastığımızda tekrar bakın sayfa bire gidiyor. Sayfa bire git diyoruz. Sayfa ikiye git diyoruz. Sayfa ikiye gidiyor. Sayfa bire git diyoruz. Sayfa bire gidiyor. Evet, bunun dışında ne var? Ee, bunun dışında da e, birçok butonumuz olduğunu düşünürsek bu butonları e, yan yana veya alt alta sıralama özellikleri var. Bir div içerisinde bunları yazmamız lazım. Evet.
Data Role Control Group dedik. Buraya butonlar ekliyoruz. Buton bir, buton iki, buton üç. Bakın şimdi bu butonları ne yapsın? Data data type data type horizontal olsun. Evet, şimdi bakalım. Özür dilerim, sayfa ikiye yaptığımız için tabii ki bu sayfa ikide bu, bu şekilde yapalım. Sayfa bire de vertical şeklinde yapalım. Anlaşılması açısından. Evet. Şimdi güzel oldu. Fakat linki sildik. Linki de geri ekleyelim şuraya. Evet. Burada sayfa bire gidecek. Şimdi bakalım. Evet. Sayfa birde gördüğümüz gibi alt alta e, vertical şeklinde sıralı. Sayfa ikiye gittiğimizde bakın yan yana olacak. Tabii ki biraz geniş olması lazım. Yani horizontal şeklinde sıraladı. Evet. E, butonlarla ilgili anlatacaklarımız e, bu kadar. Umarım faydalı olur. İyi çalışmalar.